Ciltli Sohbetlere hoş geldiniz. Bugün masamızda zihninizi bir daha eskisi gibi olmayacak şekilde sarsma potansiyeli taşıyan bir kitap var. Jiddu Krishnamurti'den Bilinenden Kurtulmak.
Gerçekten de sarsıcı bir kitap.
Kesinlikle. Krishnamurti'nin hayatı bile bir tuhaf, değil mi? Çocukken bir topluluk tarafından dünyanın yeni kurtarıcısı ilan ediliyor. Sonra büyüyünce tüm bu ünvanları, takipçileri, her şeyi elinin tersiyle itiyor.
Bütün o yapıyı reddediyor, aynen. Biz de bu sohbetimizde onun peşine düştüğü o en temel soruyu kendimize soracağız. Yani bildiğimiz, inandığımız, bize öğretilen her şeyin ötesine geçip zihinde yepyeni bir başlangıç yapmak. Bu gerçekten mümkün mü? Aslında bu bir soru olduğu kadar bir davet. Krishnamurti bu kitapta size 5 adımlık bir mutluluk formülü falan vermiyor.
Hiç öyle bir şey yok.
Yok, zaten bu bir oturuşta yazılmış bir metin de değil. Dünyanın dört bir yerinde yaptığı konuşmaların bir derlemesi. Amacı size bir şey öğretmekten çok elinize bir ayna tutmak gibi. Bak diyor, zihnin böyle çalışıyor. Korkuların, arzuların, çatışmaların burada. Aracısız, yargısız bir şekilde buna bakabilir misin?
Yani sadece bak diyor, sadece bak. Aslında bütün kitabın özü de şu soruda gizli bence. İnsan korku ve otorite olmadan yaşayabilir mi? O zaman ilk ve en sarsıcı tespitiyle başlayalım. Bizler ikinci el insanlarız diyor.
Evet.
Yani hayatı hep başkalarının gözünden yaşıyoruz. Ailemizin, toplumun, okuduğumuz kitapların, takip ettiğimiz guruların bize söylediği doğrularla. Kendi deyimiyle içimizde yeni, özgün, bozulmamış hiçbir şey yok.
Çok ağır bir tespit.
Çok. Bu yüzden de hayatlarımız bir robota benziyor diyor. Hiçbir şeyi gerçekten kendimiz yapmıyoruz, sadece dışarıdan gelenlere tepki veriyoruz.
Her ruhani arayışlar için de geçerli. Geleneksel yöntemler genelde ne yapar? Dışarıdan bir disiplin dayatır, değil mi?
Evet, meditasyon yap, şunu tekrarla.
Aynen mantralar tekrarla, arzularını bastır. Krishnamurti'ye göre bu zihni daha da şartlandıran, onu körelten bir süreç. O tam tersini öneriyor. Dışarıdan içe doğru bir baskı değil, içeriden dışarıya doğru bir patlama. Yani tüm o dışsal yapıları bir kenara bırakıp dönüşümü içeriden başlatmak.
İşte burası benim de okurken en çok zorlandım, hatta biraz da direndiğim yer. Bu patlamanın ilk adımı olarak her türlü ruhani otoriteyi reddetmemiz gerektiğini söylüyor.
Her türlü.
Sadece guruları, dinleri değil, kitapları, sistemleri, hatta bu kitabı bile. Saygıdeğer bir insanın diyor, o sonsuz, sınırsız gerçekliğe yaklaşması mümkün değildir. Bir saniye, bu kulağa çok anarşik geliyor. Yani her türlü bilgiyi, tecrübeyi, bilimi de mi reddetmekten bahsediyoruz? Yoksa buradaki otorite kelimesinin daha spesifik bir anlamı mı var?
Harika bir soru. Hayır, tabii ki bir köprünün nasıl inşa edileceğini bilen mühendisin otoritesini reddetmekten bahsetmiyor.
O, psikolojik otoriteden bahsediyor. Yani sana doğru yaşamayı ben öğreteceğim diyen kişinin otoritesinden.
Anladım. Hakikate giden yolu ben biliyorum diyen otoriteden.
Kesinlikle. Çünkü Krishnamurti'ye göre hakikate giden bir yol yoktur. Hakikat yolları olmayan bir ülkedir. Ve asıl zorluk dışarıdaki otoriteleri reddetmek değil, içerideki otoriteyi. Yani kendi birikmiş tecrübelerimizi, anılarımızı ve değişmez sandığımız fikirlerimizi de sorgulamak.
Asıl otorite kendimiziz yani.
Aynen, çünkü diyor ki kendimizi anlamak için ne dünün otoritesi gerekir ne de 1000 yılın. Bu tam reddediş gerçekleştiğinde korku biter. Ve o korkunun tükettiği muazzam enerji açığa çıkar. İşte dönüşüm o enerjinin kendisidir.
Peki tüm bu otoriteleri hem dışarıdakileri hem de içeridekileri bir kenara bıraktık diyelim. Elimizde ne kalıyor?
Bomboş bir alan. Krishnamurti'nin cevabı çok net: kendini anlamak. Ama burada kastettiği şey oturup günlük tutmak ya da terapiye gitmek gibi bir şey değil sanırım.
Değil, değil. Daha temel bir ayrımdan bahsediyor. Şartlanmış birey ve evrensel insan arasında bir fark olduğunu söylüyor.
Kesinlikle. Kendini anlamak entelektüel bir analiz değil, an be an bir farkındalık hali. Çünkü hayat, diyor Krishnamurti, soyut bir fikir değil, ilişkidir. Eşinle, patronunla, yoldaki bir yabancıyla kurduğun ilişkide kendini gözlemlemektir.
O anlarda yani, o anların içinde metinde çok kritik bir ayrım var. Kendin hakkında bilgi toplamak ile kendin hakkında bir şeyler öğrenmek. Bilgi toplamak geçmişe aittir, biriktirirsin ve o bilgiye göre hareket edersin. Ama öğrenmek şimdiki anda sürekli devam eden canlı bir eylemdir. Sanki her an her şeyi ilk defa görüyormuş gibi. Bu ağaç örneği harika. Hani bir ağaca zihnimizdeki ağaç kelimesinin ve ona dair tüm botanik bilginin yarattığı perde olmadan bütünüyle bakabilmekten bahsediyor ya.
Evet.
Aslında bunu sosyal medyada her gün yaşıyoruz. Bir tatil fotoğrafı paylaştığımızda o anın kendisini yaşamaktan çok o anın nasıl görüneceğini, tatil kelimesinin bizde yarattığı imajı düşünüyoruz.
Doğru. Deneyimin kendisi yerine deneyimin etiketini yaşıyoruz.
Aynen. Krishnamurti'nin dediği şey o etiket olmadan sadece anın kendisiyle kalabilmek. Sanırım kendimize de böyle olduğumuz gibi tüm o beklenti ve ideal etiketleri olmadan bakmaktan bahsediyor. Ve bu inanılmaz derecede zor. Çok zor. Çünkü zihnimiz sürekli etiketler, yargılar ve karşılaştırır. Bu şimdiki anda öğrenme kulağa çok ideal geliyor ama pratikte sürekli engellere takılıyoruz.
Sanırım bu engellerin başında da zihnimizin o iki temel dürtüsü geliyor. Sürekli zevk aramak ve korkudan kaçmak.
Aynen öyle. Zevk peşinde koşmanın toplumun temel dinamiği olduğunu söylüyor ama peşine düştüğümüz her zevk kaçınılmaz olarak kendi zıttını yani acıyı, hayal kırıklığını ve korkuyu da doğurur diyor.
İkisi aynı madalyonun iki yüzü gibi.
Evet. Dün keyif aldığın bir şeyi bugün de istersin, elde edemeyince acı çekersin. Ya da elde edince onu kaybetmekten korkarsın. Bu bir kısır döngü. Ve bu döngüyü yaratan mekanizmanın düşünce olduğunu söylüyor. Bunu anlamak çok önemli. Diyelim ki güzel bir gün batımı izledin. O an sadece güzellik var, sevinç var. Ama bir saniye sonra
Düşünce devreye giriyor.
aynen. Düşünce devreye giriyor ve bu ne kadar harikaydı, keşke hiç bitmeseydi, yarın yine aynısını yaşamalıyım diyor. İşte o an, o anlık sevinç düşünce tarafından bir hatıraya dönüştürülüyor ve artık o anı değil, o hatıranın tekrarını arzulamaya başlıyoruz. Bu da bizi doğrudan korkuya, yani onu kaybetme korkusuna bağlıyor.
Korku da tam olarak bu mekanizmayla çalışıyor. Düşüncenin geçmişteki bir acıyı geleceğe yansıtması. Aslında şu an bu odada konuşurken korkacak bir şey yok.
Yok, evet.
Ama düşünce, ya yarın işimi kaybedersem, ya yalnız kalırsam gibi senaryolar üretiyor. Yani biz şimdiki andan değil, düşüncenin yarattığı bir gelecek ihtimalinden korkuyoruz.
Ve işte burada Krishnamurti'nin en radikal, en derinlikli analizlerinden birine geliyoruz. Gözlemci ve gözlenen ikiliği.
Yani ben korkuyorum dediğim zaman, aynen. Sanki ortada bir ben var, bir de ondan ayrı bir korku nesnesi var ve ben ona bakıyor, ondan kurtulmaya çalışıyor. Krishnamurti diyor ki, bu bir illüzyon. Metindeki kilit ifade şu: gözlemci korkunun ta kendisidir.
Bir dakika, bu çok önemli.
O ben dediğin şey zaten korkunun kendisi. İkisi tek parça. Bunu fark ettiğin an savaşacak bir düşman kalmıyor ortada. Çünkü savaşanla savaşılan aynı şey. Çatışma bitiyor.
Vay canına, bu gerçekten her şeyi değiştirir. Çünkü tüm hayatımız o beni korumak, onu tatmin etmek ve korkularından arındırmak için bir mücadeleyle geçiyor. Eğer o benle savaştığı şey aynıysa tüm bu mücadele anlamsızlaşıyor. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Bireysel olarak biraz daha huzurlu olmak mı amaç?
Sanmıyorum. Krishnamurti'nin hedefi daha büyük.
Çok daha büyük.
Ruhta tam bir devrimden bahsediyor.
Evet, çünkü dünyadaki kaostan, savaşlardan, bölünmüşlükten birey olarak hepimizin sorumlu olduğunu söylüyor. Dışarıdaki şiddet, bizim içimizdeki şiddetin, hırsın, milliyetçiliğin ve bencilliğin bir yansıması.
Dünyayı değiştirmek istiyorsak
Kendimizi değiştirmeliyiz.
kendimizi değiştirmeliyiz. İşte bu noktada dindar zihin kavramını ortaya atıyor. Ama bunun hani organize dinlerle, inançlarla, dogmalarla hiçbir ilgisi yok.
Nasıl bir zihin o zaman bu dindar zihin?
Korkudan, otoriteden, bütün bu şartlanmalardan arınmış bir zihin. Yani her anı bir izmin, bir filtrenin, bir beklentinin ardından değil, tamamen taze ve yeni bir şekilde karşılayabilen bir zihin hali. Bir nevi zihinsel çıplaklık hali diyebiliriz. Kendi işleyişini anladığı için doğal olarak sessizleşmiş bir zihin.
Bu sessizlik de sanırım o başta bahsettiğin enerjiyle ilgili. İçimizdeki o bitmek bilmeyen çatışma, olduğum kişiyle olmam gereken kişi arasındaki mücadele inanılmaz bir enerji israfı.
Muazzam bir israf.
Sürekli bir şeyleri bastırmaya, bir şeylere ulaşmaya çalışıyoruz. Krishnamurti'ye göre bu çatışma bittiğinde, yani olanla barıştığımızda, o israf edilen enerjinin tamamı serbest kalıyor. Ve bu enerji sınırsız.
İşte devrimin yakıtı da o enerji. Tutkulu, amaçsız, saf bir enerji.
Ve bu devrim sevgi ve ölüm gibi en temel kavramlara bakışımızı da kökten değiştiriyor.
Korku vardır. Ölümse gelecekte korkulacak bir sondan ziyade her an geçmişe ölmektir. Birikimlerine, anılarına, kimliğine her an veda edebilmektir. Kitaptaki en sarsıcı cümlelerden biri şuydu: bilinenden kurtulmak ölümdür ve işte o zaman yaşamaya başlarsınız.
Evet. Her an geçmişin yükünü bırakarak taptaze bir başlangıç yapmak.
Toparlayacak olursak, Krishnamurti'nin bize rahatlatıcı bir reçete ya da takip edilecek 7 adımlık bir program sunmadığı çok açık. Hiç değil, aksine tüm o koltuk değneklerini elimizden alıyor ve bizi ısrarla tek bir şeye davet ediyor. Bak. Sadece bak. Yargılamadan, değiştirmeye çalışmadan, kaçmadan. Gerçekten zorlu bir zihinsel yolculuk bu. Seni son bir kışkırtıcı düşünceyle baş başa bırakalım o zaman. Krishnamurti soruyor, İnsan milyonlarca yıllık evrimde teknolojik olarak Ay'a gidecek kadar inanılmaz bir noktaya gelmişken neden hala o en temel şeye, o sevgiye, o içsel özgürlüğe, o çatışmasız güzelliğe bir türlü ulaşamadı?
Cevaplamıyor da bu soruyu. Cevaplamıyor. Biz de bu soruyu sana bırakalım. Kalbin neden boş? Ve onu doldurmak için gösterdiğin tüm o psikolojik çabayı, tüm o arayışı bir anlığına durdurup sadece olanı olduğu gibi gözlemleseydin ne olurdu?